Evet herkese merhaba, ben Mehmet ve bugün sizlerle e, gördüğünüz üzere Minecraft, Çılgın Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya ya benim canım az ama ben yemek bulmadan eve geri gelmem, biliyor musunuz? Hemen şu kırmızı mantardan bulmalıyım. Hiç hepsi normal normal mushroom hepsi. Bu çok kötü oldu ya. Canım çok az. Ben bunları büyütmeyi de unuttum bir de. O da baş, başa bela. Sabır, sabır, sabır. Heh, buldum lan. Aha. Bayağı var la. Güzel güzel idare ederiz. Biz bunlarla ağaç yaparız, bir de büyütürüz biz bunu. Gel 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 babana gel. Benim Allah cezamı versin ya. Yine unuttum. Yine unuttum. Bazıları anlamıştır belki. Şu sağda, bu tarafta bir şey olması lazım şu sağda. Ne olması, olması lazım diye soran olacaksa hemen cevaplıyorum. Mini map. Mini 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 map olacak. Mini mini map olacaktı. Mini mini map'i ben mini mini map'in modunu eklemeyi unuttum. Mini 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 map yok şu an. Onun için mini mini map olmadığı için herkesten çok özür dilerim. Mini mini map. Allah aşkına bunu kim koydu buraya? Ben koydum tabi. Ve bu sesler nereden geliyor? Ben burada bir yer kastım. Kazmıştım ya önceden. Oradan mı geliyor acaba? Biz bir şey yapalım. Crafting'e gelelim. Böyle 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 alalım hemen. Şöyle yapalım hemen. Şundan şu kadar. Bundan da bu kadar koyalım hemen. Hop yiyelim hemen. Amma da güzelmiş la. Oh. Mantar çorbasıydı değil mi bu? Evet. Dur lan. Hmm. Güzelmiş. Şimdi ben aa, canım dolmadan yemeyelim de. Eğer bir şerefsiz falan varsa öldürürüz yani. Anlatabiliyor muyum? Bunları koyalım. Çabuk biraz acele. Canımız dolsun. Jack Sparrow karakteri.
Tabi hard'da olduğu için tabi normal bir şey. Ben de önüme gelen şeyi koymuşum buraya la. Anlaşılan burada bir sorun yok. Demek ki burada mağara var. Hmm, bu mağaraya girmek lazım bir ara. Aa, tam yetti la. De bunu koymayalım. Tam yetmedi tabii de. Ben de tahta zannettim o şahsı. Hop gel bakalım bebek. Sen dıt git bebek. Bebek. Ma ben ben senin var ya. Ses açalım biraz. Hmm. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Ben direkt başladım bölüme, ne yapacağımızı hiç düşünmedim bile, biliyor musunuz? Bu çok kötü oldu. Hemen bir şey düşünelim. Ne yapacağımızı düşün. Bu mağarayı arayalım. Nerede bu mağara? Değil. Derken burada bir yer vardı değil mi? Unuttum ben bunu. Evet. Ben hep unutuyorum burayı. Düşünüyorum zaten. Normal bir şey. Alıştım artık. Aa, burası mı acaba Allah? Taş yok mu taş? Taş yok mu kafasına attım şunun? Taş yok mu? Aha mağara la. Magara buldum mag. Eyvah. İleri koş. Dostum biraz şuradan ayran alıp gideceğim hemen. Bekle biraz. Ben yokmuş gibi devam edelim. Kaç kaç kaç. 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 Nereden ses geliyor lan öyle? Tek gelin lan. Altı tane bulduk o. Güzel. Çok güzel. Güzel. Çok güzel. Şimdi benim hem şöyle bir şey yapacağım. Bu ayranları ısıtacağım. Ama ısıtmak için kömüre ihtiyacımız var. Biz de yatalım hemen. Ya. Bakalım. Bir kılıç yapacağız. Bir de kazma yapacağız. Gideceğiz buralara.
Değil mi dostum? Değil mi? Değil mi? Konuş lan. Diğerleri nerede? Konuş. Köpek. Bak bir vuruşta ölecek. Demedim mi? Verdi. Bir, bir yere bağışlarız bu ürünleri. Şaka yapıyorum. Sakın gelmesin o bana. Şu an mouse dönmüyor yani. Ben bunu sensitivitesini mi düşürdüm? Ne yaptım ben bunu? Oo. Oh my god. Oh my god. Ay yanağım kaşındı. Yanaklarım kaşındı. Dur, bozmayalım bunları. Sonları bozmayalım. Hemen şöyle alalım bunu da böyle. Lütfen bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Kemik olsaydı güzel olurdu bence. Bence kemik olsaydı güzel olurdu. Çünkü ben dalacağım oraya çünkü. Eminim. Ölürsem peaceful alacağım ona göre arkadaşlar. Söyleyeyim, burada X P var. Ben bu X P'yi alayım, bu X P'yi. Hop. Psst. Ben bir tane daha şey yapayım da. Sonra şeye gelmeyin. Anladınız. Oo. Merhaba dostum. Hoşça kal. O sıçtık. Allah aşkına dungeon bulduk. Allah aşkına dungeon bulduk. Gel dostum gel. Gel buraya. Geber pislik. Pislik sen gel. Seni seçiyorum Pikachu. Gel buraya dostum. Allah aşkına. Gel dostum buraya. Gel dostum buraya. Oo. Oh my god. Oh my god, çabuk al bunları. Chestleri de sömür. Dur. Çabuk ol. Bunu kırmayacağım. Gömür yok mu gömür?
Kömür yok mu? Sesler ne ya? Ne biçim mağaraya girdik arkadaş? Dungeon'lı yere girdik Allah aşkına. Biraz da Allah kahretsin. Spam oldular ya. Hoy yüreğime geldi yeminle ya. Hmm, bir tane daha yemeğimiz yok muydu bizim? Hah, orada buradaymış. Gözlerime şey yapalım. Bir şeyler yapalım işte. Hemen burada da bu var. Daha yukarı gidiyor mu? Bunun kaşınıyor benim ya. Şurada hemen orayı da torçlayalım da. Şeye gelmeyelim. Kusura bakmayın ama göte gelmeyelim. O anlamda. Çabuk. Çabuk kalın. Kaç tane iron oldu? Lo. Topu topuna daha dört tane oldu lan. Ben kaç saattir madendeyiz diye şey yapıyorum. Bir sürü topladık herhalde diye heveslendim birden. Ay. Gold gibi gözüktü gözüme bunlar ya, yeminle ya. Birden. Kaç oldu? on tane, on bir tane oldu. Hemen bunlardan alalım çabuk. Çünkü çok az kömürümüz var. Çok ayıp olmaz hiç. Hemen. Nerede o? Ha, burada. Hop. Gel dostum buraya. Benden kaçamazsın. Bu. Aha bu kadarmış la mağara. Bu sesler nereden geliyor peki dostum? Dostum bu sesler nereden geliyor? O kömür de çıktı dostum, çok güzel. Bir dakika yine arkadaşlar ben dakikaya bakacağım ya. Unuttum dakikayı. on bir dakika olmuş daha. on bir dakika olmuş. Çabuk. Gaz. Gökana kadar. Ne biçim kömür damarı bulduk. Bu ne lan? Gittikçe devam ediyor. Bu kadar herhalde değil mi? Evet, bu kadarmış. Şimdi çıkalım gidelim buradan. Ölmeden çabuk. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ben buradan X P kasarım. X P.
Ben doğudan gelmişim. X P kasmaya. Abicim lütfen gerilim müziği almayalım. İstemiyoruz. Yani e, istek başka parça alabiliriz tabii ki de. İstemiyoruz yani. Sizin ayak sesiniz ben var ya ödüm patlıyor yeminle ya. Hmm, ocağımız burada. Kömürümüz bayağı oldu. Şimdi nerede o? Hı. Şimdi bir dakika yine hesaplama yapıyorum. İki, iki tane olsun. Şimdi dostum sen bir çıkıl oradan. Hı. Şimdi sen gel bakayım dostum. Şimdi dostum öyle yaparsak. Sen oraya öyle yaparsak. Bak. Böyle. Öyle diye düşünürse, böyle diye düşünürsek. Ee, bir dakika sen dur bakalım. Gel dostum. Buraya, buraya. Bir de buraya. Bir de buraya. Bir de bu köşeye. Bir de nerede onlar? Bir de bu köşeye. Da yanımızda duracak hep. Ben bu chest'e gereksizleri koydum. Gereksizler. Bunları bunları koy. Bunu koy. Ee, bunu koy. Bunu koyma sen. Sonra bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Yemek bölümü, hem bu yemek bölümü hem de gereksizler yani böyle saçma şeyler. Bunu da koy. Bunu da koy. Şimdi bu da silahlar falan olsun. Daha ne diyeyim. Bu üst taraf silah bölümü olsun. Bunları koy, ayrımdan yapacağım. Bu alt tarafta şey bölüm işte kareler filan. Ne diyeyim daha, ne diyeyim ya. Bu çarkı koyacağım. Şimdi oradan ona hesaplarsak oradan ona al bakalım dostum, da bunda. Hmm, olmadı. Olmadı, olmadı, hiç olmadı. Bir tane daha yapalım burada. Ama şimdi bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Bunlar burada kalsın. Dur. Bak buraya e, silahlar böyle. Bir de ironlar falan buraya gelecek. Buraya da kara eşyalar gelecek. Bizim hiç odunumuz yok ama o da bir sorun. Biz alalım hemen bir X yapalım, X yapalım. Hemen bir gidelim, ağaç keselim. Siz neden hiç büyümüyorsunuz arkadaş? Buraya hemen sömürelim bu ağaçları. Hemen. Kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş. on beş. O ayranlar pişene kadar hiçbir şey bitmeyecek. Hiçbir şey. Anlay anlıyor musunuz beni? Hop. Dostum, seni de yok etmek zorundayım. Sen seçilmiş kişisin dostum. Seni de yok edeceğim. Alalım sizi. Şimdi bize iskelet lazım. Bize iskelet lazım. Bize iskelet lazım. Bize iskelet lazım. Neden mi? Çünkü bunları büyüteceğiz. De mushroom'dan büyüteceğiz. Bu, bu ne bu? Sarı mı? Ne? Turuncu mu? Kahverengi yani, pardon. Kahverengi mushroomlardan değil tabii ki de o kırmızılardan bir tane kaldı elimde de burada. Onu da kullanmak istemiyorum. Eğer at bulursak saddle'ımız var. İpimiz yok ama. Ee, arkadaşlar bir dakika, telefon çalıyor, hemen geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu bölümü burada bitiriyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi e, ve beni takip, e- takip etmek istiyorsanız abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın diliyorum. Ee, yani hoşçakalın. Bu kadar. Bye.